Merhaba arkadaşlar. ONKAR Bilişim olarak size bugün OKam otuz otuz sekiz üç megapiksel hareketli sesli gece renkli özelliklere sahip, ayrıyetten sireni de bulunan, e, Wi-Fi'li ürünümüzü tanıtacağım. Öncelikle şunu belirtelim. ONKAR Bilişim firmasından yaptığınız alışverişlerde Wi-Fi'li ürün alımı yaparken kutunun içinde on iki volt üç amper adaptör de gelmektedir. E, cihaz on iki volt bir amper desteklese de gece renkli modda sorun yaşanacağını düşündüğümüzden dolayı amperi yüksek adaptörü de, e, kutunun içine ekliyoruz. Fiyatlarımızda adaptör dahil fiyatlar vermekteyiz. Bu arada OKam markasının yetkili satıcısıyız ve markamızın, e, tescil belgeleri de Türk Patent Enstitüsü'nden, e, iki bin yirmi üç yılında sıfır sekiz sıfır yedi yirmi beş nolu ticaret, hizmet ve ürün konusunda tescilleri gerçekleştirilmiştir. Ürünümüzü tanıtmaya gelirsek şu şekilde tekrardan fişi söktak yapacağım. Ürünün kalibrasyonlarını görmeniz açısından. Ethernet girişimiz mevcut. Power girişimiz. E, cihazımız kayıt cihazlarıyla uyumludur. Şurada gördüğünüz bölgeyi açıp, e, içinden kayıt cihazı on Wi-Fi ayarlarını yapabilirsiniz. Cihazı açıyorum. Cihaz sağa sola ve yukarı aşağı kalibrasyonlarını tamamladıktan sonra uygulamaya ekleyebilirsiniz.
Wireless is connecting, please wait. Wireless connection succeeded.
Ben tanımlama yaptığım için Wireless Connection Succeeded uyarısı verecektir. Telefonumda hazır kurulu olduğundan dolayı. Ürün beş x dijital zoom'a sahiptir. Uygulama üzerinden gece renkli modlarını ayarlayabilirsiniz. Hareket bildirimi, insan takibi, e, alan tarama, belli bir alanda, hare-, alanda hareket algıladığında bildirim gönderme gibi birçok özelliğe sahiptir. Satın alacak müşterilerimiz için bu şekilde ürünümüzü detaylı incelemesini yaptık. Aklınıza takılan bir soru olursa yorum atarak bize ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten satış için sıfır beş yüz otuz iki iki yüz bir yirmi beş on üç numaralı telefondan ve WhatsApp üzerinden de sipariş verebilirsiniz.